Ne hale geldik? Hiç bu kadar çaresiz kalmamıştık. Birbirimizden uzak. Sevdiklerimiz için korkar olduk. Yarınımızı Allah bilir. Bunların sebebi bizdik aslında. Nefretler, savaşlar, senlik, benlik. Doğayı katlettik. Bir kediye, köpeğe, bir karış toprağı çok gördük. Bir bebeğe, bir cana, bir anneye kıydık. Birbirimizi yok ettik. Biz hiç iyi şeyler yapmadık. Şimdi bir olursak, kendimize gelirsek belki düzelir bu dünya. Bize bahşedilen nimetlerin sahibi biz değiliz ki. Geldik, gidiyoruz. Sevgimizi, merhametimizi, aklımızı başımıza alma vakti. Aklımızı başımıza alma vakti.